Merhaba. Bugün Berry'yi
Great. Time for more humiliation.
200 kupa yapacağız. Hemen başlayalım. Tekli hesaplaşma oynuyorum. Güvenlik merkezi. Berry'miz 200 kupaya gelmek için son 800 kupası kaldı. Aksesuarlarım ve yıldız güçleri böyle. Şimdi hemen başlayalım. Başlıyoruz.
It's gonna be a sweet ride.
Şu aşağıdaki yükü alacağım ilk önce. Hemen aldık. Şimdi yukarılara doğru gideceğim. Biraz yük toplayabilirsem iyi olacağını düşünüyorum. Bu aksesuardı. Bu aksesuarı aldım çünkü diğerisi en çok şeyde diğer başka bir modda işe yarıyor. Dur konuşamayasım tuttu. Hayır. Hayır. İyileşmem gerekiyor. Hemen şöyle canımızı tazeledik. Altına bombe. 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 Şöyle yapalım. Aldık onu. Hadi. Yallah lobi. Ne yapacağını sanıyor acaba? Şöyle alırsak kazandık. 10 kupamızı da aldık. Hemen çıkalım. Star hediyemizi açalım 5 parmakla. Ve Berry 200 kupa oldu. Görüşürüz.